Başladı video.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Burada planlı yaşamla alakalı içerikler üretiyorum. Planlı yaşamla alakalı serimizin ikinci videosu. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman videoya geçelim. Videomuzun konusu planı hayatımıza nasıl geçiririz? Bununla alakalı metotlar paylaşacağım sizlere. Aslında planlı bir yaşam demek hayatınızın her anını planlamak değil, zamanı yönetebilme yeteneğimiz. Yani bizler kendimizi ne kadar iyi tanıyorsak, hayallerimiz noktasında ve yapabileceklerimiz noktasında hayatımızı ve zamanımızı o derece planlayabiliyoruz. Bu bir beceri ve bu beceri geliştirilebilir. Sadece üzerinde çalışılması lazım. Öncelikle arkadaşlar bizim planı hayatımıza geçirirken ilk yapacağımız şey hayatı planlama becerisini, yani zamanı yönetebilme becerisini hayatımıza geçirebilmek. Peki bunları nasıl yapacağız? Öncelikle bunun için belli sorumluluklarımızın olması lazım. Yapılacaklarınızın belli bir listesinin olması lazım. Yoksa durduk yere hiçbir işiniz yoksa neden zamanı planlayasınız? Zaten zamanın içerisinde yapacağınız bir şey yok ve zamanı yönetmek için ihtiyacınız olan bir şey yok. Öncelikle işlerinizin olması gerekiyor. Onları da yönetebilmek için zamanı verimli kullanmanız gerekiyor. Aslında planlı yaşamın genel bir sırrı bu. Peki planlı yaşamı hayata nasıl geçiriyoruz? Bununla ilgili 3 aşama var. Aşamalardan birincisi faaliyetleri sıralama. Bunlar neler? Hayatımızla alakalı aldığımız kararlarda kendimizi geliştireceğimiz nokta, yani hayallerimizde ulaşabilmek için belli yapmamız gereken işler aslında. Bunlar bizim faaliyetlerimiz ve atacağımız adımlar. Bunların önümüzde bir listesinin olması gerek. Bu listeyi belirledikten sonra ikinci adımımız kaynaklarımızı belirlemek. Yani bizim bu faaliyetleri hayata geçirebilmemiz için hangi kaynaklarımız var, hangi kaynaklara ihtiyacımız var, hangi kaynaklar elimizde var ve bunları verimli bir şekilde kullanabiliriz. Bunun listesinin yapılması gerekiyor. Bu planı hayata geçirmek için ne kadar süremiz var, ne kadar zamanda yapmalıyız? Yani bizim için ne kadarlık bir zaman dilimi bizim için uygun? Bunu belirlememiz gerekiyor. Yani 3 aşama saydık. Birincisi faaliyetleri sıralama, ikincisi kaynakları belirleme, üçüncüsü zaman tayini. Bununla alakalı biraz örnekler vereceğim. Hem öğrenciler için, hem ev hanımları için, hem çalışanlar için birkaç örnek vereceğim ki aklımızda tam otursun. Öğrenciler için diyelim ki bir proje hazırlıyoruz, bir proje yazıyoruz. Bunun için ne yapacağız? Öncelikle faaliyetlerimizi yazacağız. Bir proje için işte literatür taramamız lazım, araştırmalar yapmamız lazım, danışmanımızla görüşmemiz gerekiyor, belli uygulamalar edinmemiz gerekiyor. Bunlar bizim faaliyetlerimiz oluyor. Peki kaynaklarımız neler? Şöyle baktığımızda aslında taramış olduğumuz literatür, kaynak kitaplarımız, danışmanlarımız konusunda uzman görüşü bizlerin kaynaklarını oluşturuyor aslında. Faaliyetlerimizden sonra kaynakları da belirledikten sonra bu kaynakları nasıl kullanacağımızı da belirliyoruz. Yani bu elimizdeki kaynakları verimli bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Bunu belirliyoruz. Ardından da bunun için belli bir süre tayin ediyoruz. Örneğin bu projeyi yapmak için önümüzde 3 ay varsa 3 ayda faaliyetlerimizi 3 aya bölüyoruz ve kaynaklarımızı verimli şekilde kullanarak en hızlı şekilde nasıl bitiriyoruz diyerek bu şekilde süreci planlamış oluyoruz. Başka bir örnek vermek gerekirse da uzun bir vadede yabancı dili öğrenmek için söylemek istiyorum. Yabancı dili öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için faaliyetleriniz neler? Yani hangi faaliyetlerde bulunmanız gerekiyor? Bir yerden dili öğrenmeniz gerekiyor. Sonrasında pratik yapmanız gerekiyor. Hayatınıza katmanız gerekiyor. Elbette öncelikle <laughs> tabii ki bunu öğrenmek için bir sebebinizin olması Gerekiyor. Bunlar bizim faaliyet listemiz. Ardından kaynaklara geçeceğiz. Yani bizim yabancı dili hayata geçirebilmemiz için hangi kaynaklara ihtiyacımız var? Elimizde hangi kaynaklar var? Bunları belirleyeceğiz. Örneğin elinizde kitaplar varsa bu sizin kaynaklarınızı oluşturuyor. Pratik yapabileceğiniz arkadaşlarınız varsa bunlar sizin kaynaklarınızı da belirliyor. Haricinde bir kurs ihtiyacınız varsa bunlar sizin ihtiyacınız olan kaynaklar şeklinde sıralanıyor. Ardından da bunun için ne kadar kendinize süre tanıyorsunuz? Bir yıl mı tanıyorsunuz? Bir yıl içerisinde yapmanız gereken faaliyetleri listeliyorsunuz ve bunları da zamana göre programlıyorsunuz aslında. Gelelim ev hanımları için planlı bir hayatı nasıl entegre edeceğiz hayatımıza? Örneğin kış temizliği var önümüzde. Birincisi kış temizliği için ne yapılması? Çamaşırların yerleştirilmesi lazım. Kışlıkların kaldırıp kışlıkların gelmesi lazım. Halıların değiştirilmesi lazım. Gerekirse yıkamaya gitmesi lazım. Perdelerin yıkanması lazım. Genel bir derin bir ev temizliğinin olması lazım. Bunlar neler? Bunlar bizim faaliyet listelerimiz. Peki bunlar için bizim kaynaklarımız neler? Kaynak olarak bir halı yıkama şirketi kullanabilirsiniz. Haricinde yine kalan işleri kendiniz yapabilir ya da bunun için bir yardım desteği alabilirsiniz. Bunlar bizim kaynaklarımızı oluşturuyor. Ardından da bunun için bir zaman tayin ediyor. Mesela diyelim ki ben bu hafta içerisinde kışlık temizliğimi bitireceğim. Ne yapacaksınız? Faaliyetlerinizi bu 7 güne yayacaksınız. Belli günler için belli görevler, belli faaliyetleri tayin edeceksiniz ve bu şekilde bir haftalık süreçte temizliğinizi tamamlamış olacaksınız. Bu şekilde ne yaptık? Biz aslında planı hayatımıza getirebilmiş olduk. Unutmayalım, planlama bilinçli seçim ve karar verme sürecidir. Bunlar bizim genel olarak anlattıklarım planlı yaşamı hayata nasıl entegre etmeyle alakalıydı. Bir diğer konuda yıllık, aylık ve günlük planlar nasıl yapılır? Senedir aslında ajanda kullanıyorum. Düzgün ajanda kullanmak bu noktada çok önemli bir adım bence. Yani sonuçta söz uçar yazı kalır demişler. İnsan yazdıklarına takınca neler yapacağını daha iyi anlıyor, daha iyi ifade ediyor. Bu yıl benim tercihim yine Müslüm Valk'tan yana oldu. Müslüm Valk bu videonun da sponsoru bu arada. Benim de yaklaşık 5 yıldır tercihim Müslüm Valk. Görüyorsunuz. Ah gençliğim diyorum. Bakın son 5 senem arkadaşlar burada. <laughs> Hayatımı planladığım 5 senem. Şimdi çok duygusal olarak sanırım şu benim ilk aldığım Müslüm Valk ajandasıydı. Bakalım yılımı nasıl planlamışım. Öncelikle elbette gündem belirlemişim. Maneviyat var. Ay sonu değerlendirme diye bir başlık var. Sağlıklı gün geçirme var. Yine bir İngilizce serüvenim var. Bir ALES serüvenim olmuş bu yılda. Sonrasında acil öğrenmeler listesini çıkarmışım. Narkotik dolaptaki ilaçlar. Bu arada yeni atandığım sene bu. Defibrilasyon kullanımı nasıl olur? EKG değerlendirme ve okuma. Kuduz aşısı işlemleri. Ampute ilk acil müdahale. Bu şekilde hedeflerimi yazmış listem var. Yıllık liste. Aylık olarak da yapmam gerekenleri hani size bahsetmiştim ya faaliyetler listesi. O çıkardığınız faaliyetler listesini aylık düzene göre yazmanız gerekiyor. Planın amacı ayın gündemini belirlemek, konulara yoğunlaşmak ve o konuda çalışmak. Diyelim ki bu ay YDS yok ayı. O zaman sizin bu ay tamamen o çalışmalara odaklanmanız gerekiyor. Ya da diyelim ki ALES ayı var ve bu ay sizin odağınız ALES. Yani aslında biz bu şekilde yapıyoruz. Benim YDS'den ya da ALES'ten bu hedefim var. Bu bizim hedefimiz, hayalimizdi. Bunu şimdi ay olarak belli aylarda fokus noktaları koymamız gerekiyor. Mesela ben bu ay boşsam ve bu ay bu işleri yapacaksam bu aya İngilizce çalışma sistemi programı koyabilirim aslında. Bu şekilde benim Aslında aylık planım oluşmuş oluyor. Yani aylık planın amacı zorunda olmadığımız ama hayallerimiz için yapılması gerekenlerin yapılması noktasında önemli. Haftalık plan ne ve amacı ne? Hedeflerimiz için rutinlerimizi belirtir. Örnek veriyorum. Ya, yalnız bütün dünyam şu an şu sıralar İngilizce olduğu için hep İngilizceden örnek vermeye çalışıyorum. Bu ay bizim odağımız İngilizce ise haftalık olarak da düzenli çalışma periyotları belirlememiz gerekiyor. Yani belli rutinlerimin olması gerekiyor haftalık. Sonra hayatın akışındaki rutinlerimi içeriyor. Örnek veriyorum işte haftalık temizlik, haftalık yemek listesi, alışveriş listesi. Bunlar bizim hayatımız içindeki rutinlerimiz. Bunları oluşturuyor. Neler koyabiliriz? Okul, temizlik, arkadaş ziyareti, ev ziyareti, varsa misafirlerimiz. Bunların olduğu yazılı olan bölümde bizim haftalık planımızı oluşturuyor. Gelelim günlük planımıza. Günlük planlarımız da bizim ikiye ayrılıyor. Bunlar haftalık tayin edilmiş işler. İkincisi de planda olmayan ortaya çıkan işler. Örneğin bir anda baktınız hani bugün misafiriniz var, misafir ağırlayacaksınız ama bir boşluğunuz var. Güzel bir çalışacak vakit oldu. O gün programınızı siz çalışmaya da etüt olarak ekleyebilirsiniz. Bu spontane olan bir şey. Böyle bir planınız yoktu fakat bunu getirebildiniz. Yani bu şekilde de aslında günlük planı ikiye ayırıyoruz ve bu şekilde de planlarımız hayatımıza girmiş oluyor, endekslenmiş oluyor. Peki günlük planlarımızı gerçekleştirirken neler yapmamız lazım? Bununla alakalı da yine 3 basamak var. 3 basamak var. Birincisi nesneleri düzenlemek. Yani o işi yapmanız için hangi nesneler olacak? Diyelim ki bugün İngilizce çalışmaya karar verdiniz. İngilizce çalışma kitabınız Bodrum'da. Yani arkadaşlar böyle bir plan gerçekleştirme olamaz. Yani öncelikle bunun için sizin nesneleri de düzenlemeniz gerekiyor. Ya da işte sessiz bir ortamı sağlamanız gerekiyor. Ama sizin hiç çalışma ortamınız yok ve siz o gün kendinize bir çalışma köşesi ayarlamayı düşünüyorsunuz. Ama o günün gündeminde sadece ders çalışma varsa elbette siz ortamı hazırlayacağım diye yorulacaksınız ve zaten ders çalışma hedefinize ulaşamayacaksınız. Diğeri de görevleri düzenlemek. Şimdi sabah kalktınız, yani az buçuk ben akşamdan ayarlıyorum. İşte sabah kalktım şu kadar ders çalışacağım. Sonra evin bu işlerini yapacağım. Öğle arası bir boşluğum olacak. Bu işimi halledeceğim. Ardından öğleden sonra ve akşam da bu şekilde değerlendireceğim diye bir aklımda bir hafif bir plan oluşuyor. Haricinde görevlerim, hani yapmam gereken o günkü görevlerim nelerse işte tuvalet, banyoyu yıkamak, işte Beranur'a kek yapmak <laughs> diyelim. Onlar da benim görevim. Bunları gerçekleştireceğim zamanlarda tayin ediyorum görevlerimi. Bu şekilde günümün yine belli bir kısmı planlanmış oluyor. Unutmayalım arkadaşlar. Planlı bir hayat, planlı bir yaşam, bilinçli seçim ve karar alma sürecidir. Bilinçli seçimlerinizin bol olması dileğiyle planlı bir hayat dilerim. Görüşmek üzere.